Ulan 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 ulan. Haydi tor gitti haydi.
Bak Mehmet.
Balık var.
Dur bakalım.
Gelme aynı yere gelme bak.
Gelme. Ha, gelme geç. Karaya çık, karaya çık, karaya çık, karaya çık.
Orayı çözmeyeceğim.
Orayı Akif orada çözer gel.
Hayır hayır.
Ha buraya niye bir tane delik açıyorsunuz ha buraya?
Ee, Akif o toru biraz ucunu gevşet at suya koçum. Haydi bak balık çekiyor.
Gel Mehmet.
Tor çekiyor.
Mehmet torun başına gel.
Dur.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Sen torun başına gel.
Buraya çekeydi zaten.
Dur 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 dur.
Yok orası tamam burası daha iyi.
Sen çekin.
Dur. Dur. Bir dakika bir dakika dur Mehmet dur ben alacağım.
Acele meke.
Dur sen toru sal.
Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dakika.
Bak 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 bak. Adem abiye bak hele bizi de acemi zannediyor. Hele dur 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 acele etme acele etme acele etme.
Akif orayı kurtar.
Acele etme.
Orayı kurtar. Yok yok.
Acele etme.
Şey, şey kurtar orayı. Bacanam çek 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 geri
Hay maşallah. Hay
Gaz
git.
maşallah.
verme gaz verme.
Geri git. İsmail geri git. İsmail geri git. İsmail geri. İsmail geri git. İsmail geri git. İsmail geri git.
Yavaş yavaş yavaş. Ya acele etmeyin de. Bak atarım balıkları böyle suya.
E abi toru alacağız toru. Bırak balığı. He?
Bak. Yavaş Adem abi yavaş. Ya sen niye acele ediyorsun? Ulan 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 ulan. Haydi tor gitti haydi.
Bak Mehmet.
Balık var.
Dur bakalım.
Gelme aynı yere gelme bak.
Gelme. Ha, gelme geç. Karaya çık, karaya çık, karaya çık, karaya çık.
Orayı çözmeyeceğim.
Orayı Akif orada çözer gel.
Hayır hayır.
Ha buraya niye bir tane delik açıyorsunuz ha buraya?
Ee, Akif o toru biraz ucunu gevşet at suya koçum. Haydi bak balık çekiyor.
Gel Mehmet.
Tor çekiyor.
Mehmet torun başına gel.
Dur.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Sen torun başına gel.
Buraya çekeydi zaten.
Dur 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 dur.
Yok orası tamam burası daha iyi.
Sen çekin.
Dur. Dur. Bir dakika bir dakika dur Mehmet dur ben alacağım.
Acele meke.
Dur sen toru sal.
Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dakika.
Bak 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 bak. Adem abiye bak hele bizi de acemi zannediyor. Hele dur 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 acele etme acele etme acele etme.
Akif orayı kurtar.
Acele etme.
Orayı kurtar. Yok yok.
Acele etme.
Şey, şey kurtar orayı. Bacanam çek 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 geri
Hay maşallah. Hay
Gaz
git.
maşallah.
verme gaz verme.
Geri git. İsmail geri git. İsmail geri git. İsmail geri. İsmail geri git. İsmail geri git. İsmail geri git.
Yavaş yavaş yavaş. Ya acele etmeyin de. Bak atarım balıkları böyle suya.
E abi toru alacağız toru. Bırak balığı. He?
Bak. Yavaş Adem abi yavaş. Ya sen niye acele ediyorsun?